Evet dostlar, malzemelerim geldi. İşin açıkçası gözüm korktu biraz. Hepsini indiriyoruz. Bakalım başa çıkabilecek miyiz bunlarla? Şunlar bizim gri fayanslar. Şunlar da mutfaklar herhalde. Parçalarımız. Profil, profiller falan fıstık. Gözüm korktu ama inşallah başarırız. Oh, yorulduk. Biraz dinlenelim arkadaşlar. Şimdi burada e, iki çeşit yapıştırıcı var. Bir tanesi Kalekim'in on elli biri, bir tanesi de Weber'in e, Flex'isi. Şimdi e, Kalekim on elli birleri e, banyo duvarlarına ve balkonlara e, kullanacağım. Diğer Flex'i de e, zemine kullanacağım. Kalekim'in bir de e, zemine kullanılabilmesi için on elli dördü var. Bunlar biraz daha elastik yapıya sahip ve fiyat olarak da e, biraz daha yüksek, yani aslında bayağı yüksek. Fakat ne yapalım? Alttan ısıtma olunca kuralına göre e, oynamak gerekiyor. Şimdi yağmurda ıslanmasın diye bunları ben hepsini içeriye taşıdım. Fayans kesme aletimiz bu. Şimdi beraber açalım. Evet. Ee, bunun biraz kuruluma ihtiyacı var arkadaşlar. Bunun parçaları var. Herhalde bu açısal kesim için gerekli bir şey. Şunlara bakalım. İki tane burada vida konmuş. Açalım. Hmm, şu vidalarından bunu monte edeceğiz. Bunu şöyle alayım. Bakayım. Tamam. Elması nerede bunun?
Şu kutusu. Bu da ayakları herhalde. Bu da tabanı. İçinden keşke yani kurulum kitapçığı çıksa diyeceğim ama çok da zor bir şeye benzemiyor kurmak. Ee, şuradan iki tane vidası var. Bunları takacağız. Evet. Hmm. Kaydırma işi güzel. Böyle rulmanlı şuraları. Vallahi e, tahminimden iyi çıktı bu. Güzelmiş. Beğendim. İki tane vida çıktı. Şöyle yakından göstereyim ben size. Şu şekilde. Evet. Biri küçük, biraz daha biri uzun. E, fakat yani yerlerine baktığım zaman aslında sanki şu e, arka kısımda bir oyuk var. Herhalde şu küçük olan arkaya geçecek. Uymazsa yer değiştiririm. Evet. Şöyle yapıyorum. Bunu üstüne şöyle koyuyorum. Evet. Tam yerine getirdim. Evet. Şu küçük rondela olanı buraya yerleştirdim. Tamam. İçerisinden alyan anahtarı çıkıyor. Bu alyanla da sıkıştırıyoruz. Bence doğru taktım bunu. Şuradaki çıkıntıyı gömmek için, yani ele denk gelmesin diye muhtemelen böyle sürterken bunu gömmüşler. Bu yukarıda. Bu şekilde olması lazım. Tamam. Sıkıntı yok. Kolay. Bir de burada herhalde e, şu açısal kesim için kullanılan bir şeyimiz var. Muhtemelen o da böyle takılacak. Çünkü yazıları kendimize doğru gelmesi lazım. Şöyle. Evet. Evet. Şimdi şurada altmış, kırk beş, otuz gibi açısal değerler var. Biraz sert. Bunu nasıl yapacağız? Açıldı. sıfır derece. Tamam mı? Bu şekilde herhalde hem santimetresini ayarlayacağız. Yani. Ya ben bu ürünü beğendim. Bunlar da kayıyor arkadaşlar şunlar. Muhtemelen daha büyük parçaları kesmek için kullanılıyor. Yani ben ilk defa keseceğim için göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ee, bunun elması e, yuvarlak halka şeklinde iki çeşit e, elmas var. Birisi üstünden üstünden takılıyor, uçları değiştiriliyor. Bir de yuvarlak olan var. Bakın bunun elması şuradaki, gördünüz mü? Şu yuvarlak olan şey bu kesiyor. Ee, vidası falan varmış. Demek ki şu vida yerinden sökmek suretiyle bu daha sonra değiştirilebilir. Evet.
Yani e, sağlam duruyor. Ürünü beğendim işin açıkçası. Fiyat performans ürünü. Güzel. Şimdi deneme kesim yapalım. Parça arkadaşlar geçen seneden kalma. Yani bunun bir yerde, herhangi bir yerde kullanmayacağız. O yüzden gönül rahatlığıyla şuraya yerleştiriyorum. Evet. Burada santimetreler var. Bunları daha sonra ben tekrar incelerim. Ne kadar nasıl kullanacağıma bakarım. Hatta çok fazla kesim yapmayayım. Belki büyük parçalar işime yarar, bilmiyorum. Şunu şöyle biraz şöyle yaptık. Ha, güzelmiş. Yani şöyle. Şimdi nasıl keseceğiz? Bunu şöyle ileri doğru itiriyorum. Bakın. Şöyle fayansı bunun altına e, şeyi e, elması fayansa değdiriyorum. Şu şekilde üstünden ve e, bastırarak ileriye doğru itiyorum arkadaşlar. Şimdi de şu şekilde biraz kaldırarak şu pabuçlarından bunu ittirmek suretiyle ikiye bölecek. Hafif eğer şöyle tamamen bastırırsanız kırılmayabilir. Şöyle tık tık yaparsanız iki daha rahat kırılır. Evet, kırıldı gördüğünüz gibi. Şunu geriye çekelim. Başarılı bir şekilde kestik. Ben de ilk defa bir fayans kesme aleti kullandım. Kurulumunu da beraber yapmış olduk. Böylece gördünüz. Aslında amacım bir ürün tanıtımı yapmak değildi ama <laughs> onu da aradan çıkartmış olduk böylece. Arkadaşlar şimdi birazdan fayans döşeme işlemlerine geçeceğim. Lazer hizalama ile ölçümlendirme yapacağım. Ancak sanıyorum buraya kadar bir videoluk materyal oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.